Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu bilgilendirme videosu olacak değerli arkadaşlar. Çünkü kripto adam nokta com üzerine önemli bir konu geldi ve bunları da sizin bilmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Ondan dolayı direkt olarak hemen videoya buradan giriş yaptım. Konunun detaylarına bakmak istiyorsanız da hemen aşağı tarafa ben bir yere link bırakıyorum yorumlar ve açıklamalar kısmına. Oradan girip siz de bunun detaylarını kontrol edebilirsiniz. Bu videomuzun konusu MİNEXİACLOUD adında bir tane bulut madenciliği sistemi arkadaşlar. Şimdi burada hemen en başında ben size söyleyeyim. Daha öncelerinde bu konularla alakalı çok telif mevzuları yaşadım ben ama Allah'tan bu konu benimle alakalı değil. Misafir tarafından biliyorsunuz sorulup şey yapılıp biliyor bu olaylar. Fakat bu arkadaş yine olayı benim üzerime attı. Ee, şimdi olayın bir Türk firması olduğunu, Türk yapımı olduğunu detaylarıyla alakalı bir paylaşım yaptı. Şimdi şunları ben kendim sansürledim. Sansürlemek zorunda kaldım. Çünkü burada kişisel bilgiler var. Bunların açık halini bana arkadaş özelden gönderdi. Bu arkadaşla uzun bir yazışmamız oldu. Ee, kendisine sordum ya niye orada benim mail adresimi verdin? Adamın mail adresi, yani kendi mail adresini verseydin diye söyledim o mevzuları. Abi dedi sen dedi aracılık et bana dedi, bu adamlardan ben zaten korkuyorum. Ve bana söylediği olayda yüz bin T L'ye yakın bir parasını bu tip sitelerde kaybetmiş ve bu tip sitelerde kaybettikten sonra da bu adam sürekli bunlarla alakalı şey yapıyormuş, hani böyle detaylı bir şekilde arama yapıyormuş. Hani incesini cüncesine bakıyormuş, kim var kim yok hep detaylı. Diyor ki MİNEXİACLOUD adındaki sitenin diyor çok güzel bir detayını yakaladım. Kim diyor benim için hiç fark etmez, tamamen diyor Türk yapımı. Ben diyor zaten detayları da burası sizlerle paylaşmış. Lütfen diyor herkes bu konuda dikkat etsin. Aşağısına da zaten baktığınızda genel olarak yorum geldi. Ben bu konuyla alakalı şeyi yaptım. Şimdi zaten bu şirket bile birisi benimle iletişime geçerse hani adamın mail adresini falan bununla alakalı sizlere paylaşamayacağım. Çünkü adam gerçekten zor durumda ve gerçekten sıkıntının içerisinde. Hani bu adamın bir şekilde kendini kurtarması gerektiğini düşünüyorum. Buradaki paylaşım bizim için duruyor ama dediğim gibi tamamen sansürledim. Aşağı tarafa yine bırakacağım, yine tekrar edeyim sizlere değerli arkadaşlar. Sizden ricam girip lütfen kontrol edin bu tip sistemi. Bunu da hemen not olarak eklemek istiyorum. Nereden bulduğunu, nereden ettiğini, nasıl bunu olayları temin ettiğini, inciğine, cüncüğüne, en detayına kadar her şeyini bana anlattı ve yöntemlerini de gösterdi. Hatta benim bilmediğim yöntemleri bile adam <laughs> bana gösterdi. İlerleyen zamanlarda bu tip siteler büyük ihtimalle çok çekecek benden. Uzun süredir de zaten benim takipçimmiş. Buna da çok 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 teşekkür ederim. Ve bu konularla alakalı bir şey olursa yorumlardan yazın bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.